Kim beş vakit namazını dost doğru kılarsa abdestiyle, farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, hakkıyla namazın farzları neyse hepsini tam tekmil yerine getirerek kılarsa Allah iki namaz arasındakileri affedecek. Ben söylemedim bunu. Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Diyor ki her kim Efendimiz bir abdest alıyor gösteriyor nasıl abdest alacağını. Benim şu abdest aldığım gibi abdest alırsa Sonra da öğle namazını kılarsa Allah onun sabahla öğlen arasındaki günahını affeder. Küçük günahını yalnız. Büyük değil. Yani tövbe gerektirmeyen küçük günahlarını kul hakları hariç affeder. Ve kim ki ikindi namazını böyle kılarsa öğlenle ikindi arasını affeder. Hadis-i şerif devam ediyor. Kim ki akşamı kılarsa akşamla ikindi arasını affeder. Kim akşamı kılarsa yatsıyı kılarsa yatsıyla akşam arasını affeder. Kim de sabah namazını kılarsa yatsıyla sabah arasını affeder. Hatta diyor ki yatağına yatıp debelenir debelenir de sabah namazına kalkar da işte o aradakilerini Allah affeder. Affeder. Ne demek yani gece ibadetine kalkmaz demek o yatağında debelenmek demek. Gece ibadeti de yok adamın. Olsun. Yatsıyı kıldı mı? Sabahı da kıldı mı? Allah bu ikisinin arasındakileri affeder diyor. Tövbe etmeden hem de tövbe etmeden küçük günahları Allah iki namaz arasında affediyor. Böyle bir Allah'ımız var bizim. Gene Resulullah Aleyhisselam'a bir kimse geliyor diyor ki ya Resulallah ben çok büyük bir günah işledim diyor. Onu benden diyor ne örtecek? Çok büyük günah işledim pişman. Resulullah Aleyhisselam diyor ki ona senin günahın mı daha büyük gökler mi daha büyük diyor. Benim günahım daha büyük diyor. Bak gökler derken bu semaları bahsediyor. Benim günahım daha büyük. Sonra Efendimiz diyor ki senin günahın mı daha büyük yoksa kürsi mi daha büyük? Yani ayetel kürsi de geçiyor ya Allahüla, hani orada bir kürsi Allah'ın kürsüsü var. O mu daha büyük senin günahın mı diyor. Benim günahım diyor daha büyük. Bak bak kürsiden daha büyük öyle görüyor. Öyle bir günah işlemiş. Sonra Resulullah Aleyhisselam soruyor diyor ki senin günahın mı daha büyük arş mı daha büyük diyor. Arş arş Diyor ki benim günahım diyor daha büyük. Adam çok üzülmüş. Sonra Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki senin günahın mı daha büyük Allah'ın rahmeti mi daha büyük diyor. Vallahi Allah'ın rahmeti daha büyük. Adam sonunda buna kani oluyor. Sonra diyor ki sen diyor bu günahı örtmek istiyorsan Allah'a cihat etmeye devam et. Savaşlara git. O zaman orduda savaş var ya. Diyor ki ya Resulullah ben çok korkak bir adamım. Ben çok korkak bir adamım. Ben diyor gece ailem yanımda olmazsa eşi sokağa çıkamam diyor. Korkak bir adammış adam söylüyor. Sonra diyor ki sen diyor o zaman oruç tutmaya devam et. Oruç tut. Ya Resulallah diyor ben ekmek yemeden duramam diyor yani karnımı doyurmam lazım. Ben çok acizim bu konuda da diyor. Sonra diyor ki o zaman diyor sen gece namazına devam et. Pazarlık yapıyorlar ya bak görüyor musun şu güzelliği? Yani Resulullah Aleyhisselam af kapılarını gösteriyor ona. O zaman diyor gece namazına sen diyor devam et. Ya Resulallah diyor hanımın bana seslenmese ben sabah namazına bile kalkamıyorum diyor. Resulullah Aleyhisselam bunu duyunca diyor ki sahabi dişleri görünene kadar güldü. Çünkü öyle kahkaha atmazdı Resulullah Aleyhisselam. Çok az gülerdi onun dişi gözükmez böyle tebessüm ederdi sahabi diyor ben sabah namazına bile kalkamıyorum hanımım beni uyandırmazsa deyince Efendimiz böyle dişleri mübarek o inci gibi dişleri görünene kadar gülmüş. O kadar çok gülmüş yani. Bak kızmıyor ona. Biz olsak hadi git o zaman onu yapamıyorum bunu yapamıyorum bir de gelmişin laf konuşuyorsun deriz. Adama bir de fırça atarız. Bak peygamber aleyhisselam ne yapıyor? Ona güzel davranıyor. Sonra diyor ki peki diyor. Peki madem sen diyor bunları yapamadın. lisanı hafif ama mizanda ağır olan sana bir şey öğreteyim mi diyor. Size öğretmiştim ben ilk geldiğim haftalarda. Bakalım hatırlayacağınız mı? Lisanı hafif ama mizanda ağır basacak olan sana bir şey öğreteyim. Ona devam et. O da nedir? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi Azim. Hatırladınız mı? Bunu ne zaman çekeceğiniz? Sabah namazı kerahati girdiğinde, ikindi namazı kerahati girdiğinde kim yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi ve Subhanallahi Azim derse deniz köpüğü kadar olan bütün günahları, deniz köpüğü, köpüğü, denizin köpüğü kadar olan tüm günahlarını Allah affeder. Allah söz vermiş. Subhanallahi, subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Bunu unutmayın. Bu lisanı hafif ama mizana ağır gelen en güzel zikirlerden bir tanesi. Allah bütün günahlarımızı bağışlasın bilerek ya da bilmeyerek ne günah işlemişsek Allah bizleri affetsin cennetine ilhak eylesin